İlk hafta Hitchcock'tan bahsettik. Niye başarılı oluyor? Çünkü zaten yazılmış bir kitap var. Üzerine senaryo yazıyorlar. Evet, bu reklam başarısı getiriyor. Ama aynı zamanda filmin kalitesini daha kaliteli hale getiriyor. Şimdi sen yazar olarak bir yanda senaryo yazıyorsun. Bu sefer ne eksik? Kitap eksik. Yani oyuncular tam bilmiyor yani ne olduğunu. Yani kendisinin geçmişini bilmiyor, kendisinin geleceğini bilmiyor, o anda ne yaptığını bilmiyor. Karakterlerle olan ilişkisini hani birazcık yazıyorsun da bilmiyor. Ama gidip de yani filmin şeyini çekerken, kitabın senaryosunu çekerken ya da önceden zaten hazır olan bir senaryoyu çekerken bu karakterleri zaten adam birazcık geliştirmiş yani. Alıp da bir üst level'a taşım, bir üst seviyeye taşıman, buna derim ki ben ya uyuşuk yazarlık derim. Hele çizgi romansa. Artık bütün işi yapmış zaten çizgi romandaki adam. Bütün kareleri çizmiş ya. Sen yazar olarak ne yapıyorsun? O ne yaptın hakikaten yani? Bu ne yaptın yani? Pilotları mı yazdın yani? Şu şurada şöyle oluyor, buradan buraya mı gidiyor dedi. O yazarlık değil ki o şey. O iş, ne bileyim, fizikçinin yapacağı işi bu.